365 gününüz geçmiş gitmiştir. Hesabını yaptınız mı? 365 günün içinde günde 5 vakit namaz vardı. Hepsini mükemmel olarak eda ettiniz mi? 365 günün içinde bir aylık Ramazan orucu vardı. Hakkını eda ettiniz mi? 365 gün içerisinde insanlarla oturup kalktınız, yiyip içtiniz, haksızlık ettiniz mi? Karşılıksız çek verdiniz mi? Karşılıksız senet verdiniz mi? Kaç kişiyi aldattınız? Üzerinizde kaç kişinin hakkı var? Hiç düşündünüz mü? İnsan yeni yıla bu düşüncelerle girmesi lazım. Muhasebe yaparak girmek lazım. Yaparak girmek lazım. Bir mahalle bakkalı bile akşam bakkalının kepengini çekerken bugün ben ne kazandım ne kaybettim diye muhasebe yapmadan bakkal bile kepengini kapatmıyor kardeşim. Sen neyle kapattın 91 yılını? Yaptın mı bir muhasebe? Kaç insanın hakkını yedin? Kaç insana haksızlık ettin? Kaç insana yalan söyledin? Kaç insanı aldattın, atlattın? Kaç insana, evine, ev halkına ne yaptın, ne ettin, zulüm mü ettin, adalet mi ettin? Düşünebiliyor musunuz?